İçişleri Bakanlığı'nın talimatıyla olası trafik kazalarının önüne geçmek için Düzce il genelinde başlatılan trafik denetimleri devam ediyor. Polis ve jandarma ekipleri tarafından son bir hafta içerisinde il genelinde yapılan denetimlerde kurallara uymayan çok sayıda sürücüye ceza işlemi uygulandı. Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan Düzce Valisi Selçuk Aslan, olası trafik kazalarında can ve mal kayıplarının önüne geçmek için sürücüleri trafik kurallarına uymaya davet etti. Özellikle otomobille drift atan ve motosiklet üzerinde akrobatik hareketlerde bulunan sürücüleri uyaran Vali Aslan, ehliyetine el konulan sürücülerin psikoteknik testlerden geçirilmesini öngören Karayolları Kanunu'nun 45. maddesinin Düzce'de hayata geçirilmeye başlandığını söyleyerek şu ifadeleri kullandı.
Trafikte bulunan tüm vatandaşlarımız lütfen kurallara uysun. Kendi can güvenlikleri açısından kurallara uysun. Kenti, yolları beraber paylaştığımız vatandaşlarımıza saygı gereği kurallara uysun diyorum. Özellikle son dönem gençlerimizde içlerindeki heyecan nedeniyle zaman zaman otomobillerle drift atanlara denk geliyoruz. İki tekerli vasıtalarda akrobatik hareketleri yapanlara denk geliyoruz. Bunlar tehlikeli. Oluşabilecek bir kaza en başta ya kendi canlarına ya da kazanın etkileyebileceği başka insanlarımıza zarar verebileceği boyutu da dikkate alarak lütfen kendilerinden hususi olarak rica ediyoruz. Kurallara uyalım. Trafik akışı içerisinde olağan olmayan hareketlerde de Karayolları Trafik Kanunu 45. madde. Bu süreci işletmeye başladık. Bu neyi getiriyor? Klasik idari para cezalarının yanında olağan olmayan davranışlarda bulunan vatandaşlarımıza yeniden ehliyetini emanet aldıktan sonra bir psikoteknik testten geçmeleri sonucunu doğuracaktır sürücüler açısından. Olağan kurallara uymayan, olağan dışı davranışlarda bulunan şoförler açısından. Yani böyle bir durumda karşı karşıya kalmamak açısından biz tüm vatandaşlarımızı çok seviyoruz. Onların can, mal emniyetini önemsiyoruz. Bunu muhafaza etmek için de devlet olarak her türlü tedbiri almaya çalışıyoruz. Bu noktada da ilk alması gereken tedbir tüm sürücülerin kendilerinden başta sorumlu davranış içerisinde bulunması.